Sözleri Murat Güneş'e ait olan şarkının, müzik ve düzenlemesi Erdem Kınay imzası taşıyor. Kenan Doğulu'nun eşsiz yorumuyla dinleyiciyle buluşan şarkı, müzik dünyasına bir yeni yıl armağanı. Yazın sıcaklığını ve enerjisini hissettirip dinleyenlerin içini ısıtacak şarkı, kısa sürede büyük ilgi gördü. Kenan Doğulu'nun sesinden, Erdem Kınay'ın müziğiyle iki bin yirmi ikinin ritmini yükseltecek Hezarfen şarkısı tüm dijital platformlarda yayında. Hezarfen şarkı sözleri günaydın bir dakika bugün de dünün bir benzeri epeydir emekli şu kalbim müziksiz senfoni bir şarkıysa yaşadıklarım kaç aydır aşk notası kayıp peşinde haydut yılların gençliğimden çalıp gel artık güneşli bir yerde denizle olalım seninle fonla love story çekip gidelim güzel sahne güneşi bile kavurur senin o yaz gülüşün müdavimi olunur saçın savuruşunun omzumda kanatlarım göklerde ip atlarım Hezarfeni olurum yaşadığın İstanbul'un bu dünya neşesi alınmış bir gözyaşı diskosu ben hep tek rakamla kaçırdım o büyük piyangoyu bir diziyse aşk hayatım netice hep erken final olsun be biz daha ölmedik asayiş Berkemal uçalım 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 hadi adblog test.